Elazığlı sosyal medya fenomeni Furkan Polat, Türkiye'nin ilk astronotu Alper Gezeravcı ile ilgili bir paylaşım yaptı. Yaptığı paylaşım sosyal medyada büyük ilgi gördü.
Çorap koymuştum onlar çantadan, baktın mı onlara?
He, hepsi burada.
Uzay boşluğuna çıkınca onu alttan giyesin aman oğlum.
Orcikler burada değil mi?
He he oğlum, hepsi içinde içinde.
Tamam tamam.
Türkiye'nin ilk astronotu Alper Gezeravcı, Milli Uzay Programı çerçevesinde Uluslararası Uzay İstasyonu'na yönelik insanlı ilk uzay görevine katılmak üzere yola çıktı.
4, 3, 2, 1. Ignition. Engine full power. And liftoff. Go Axiom 3. Falcon 9 is 50 downrange.
İlk Türk astronot Alper Gezeravcı'nın uzaya gönderilme heyecanına katılan sosyal medya fenomeni, kendine özgü mizahıyla yaptığı paylaşımla izleyicileri kahkahaya boğdu.
He he oğlum, hepsi içinde içinde.
Tamam tamam.
Yeğenim sen de uzun yol gidiyorsun ama kalsın sen cebinden sakla bunu düşürmeyesin.
Dayı. Dayım ver elini lütfen.
Yok abi estağfurullah, yolun açık olsun, yolun çok uzak, dikkat et.
Allah'a emanet olun.
Polat'ın üzerinde Gakgonot adlı kıyafetiyle yaptığı paylaşımı hızla yayılarak binlerce beğeni topladı. Uzaya gitmenin güzel bir duygu olduğunu söyleyen fenomen Polat, uzaya çıkmak bizim için milli bir gururdur dedi.
Oğlum bu bıçağı da al bak, orada UFO'su uzaylısı var, aman ha kendinden dikkat edersin orada.
Vallahi Allah razı olsun ya. Vallahi almamıştım şey. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Ben oradan size taş maş getiririm. O dayı o Neptün'den istediğini sana getireceğim dönüşte.
Sen kaçma yavaş git.